Akçakoca Belediyesi'ni tarihinin en kötü yönetimiyle hizmet üretemez hale getirmekle eleştiren Başkan Okan Yanmaz yine tepkilerin odağına yerleşecek bir hamle yaptı. Akçakoca'nın son dört yılda her alanda yerinde saymasının baş müsebbibi olarak gösterilen Başkan Yanmaz, seçimlere bir yıldan az süre kalmışken icraatlerde bulunması gereken ek bütçeyi temsil ağırlama için meclisten talep etti. Tanıtma, ağırlama ve yeme içme olarak toplam üç buçuk milyon T L gibi bir rakamın ek bütçeye dahil edilmesi tepki çekti. Bu duruma ses yükselten eski iki başkan Akçakoca Belediyesi'nin dümenindeki isim Yanmaz'ı hedef tahtasına koydu. Sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz'ın Akçakoca ve Akçakocalılara karşı takındığı sorumsuzluğu sert dille eleştiren AK Partili eski belediye başkanı Cüneyt Yemenici, mevcut bütçeyi bitirip yeme içme için para talep eden yönetimi tiye almayı da ihmal etmedi. Eski başkan ayrıca israf bütçesi olarak tanımladığı ek bütçenin seçim çalışmalarında kullanılıp kullanılmayacağını da sorguladı. Yemenici şu ifadeleri kullandı. İnsan merak etmeden yapamıyor. Bu şehir bizim, bu belediye bizim. Belediye yönetimi ek bütçe talep etmektedir. Kurumlar yatırım yaptıklarında, iş yaptıklarında ummadıkları durumlarla karşılaşabilir. Ek bütçe talebinde bulunabilir. Lakin talep edilen ek bütçe için yatırıma ayrılacak hiçbir rakam görülmediği gibi temsil ağırlama giderine çok ciddi manada bütçe talep edilmekte. Bununla birlikte insanın aklının almadığı ise diğer içecek yiyecek adı altında ayrıca bir bütçe talep edilmesi. Tüm kalemlerin nereye harcanacağını bilmek bu milletin hakkıdır. Kendi dönemindeki yatırımları anımsatan Başkan Yemenici şunları kaydetti. Dernek, birlik, kuruluş adı altında talep edilen ek bütçe ise bizim yaptığımız baraj için yapılacak kesintinin bedeli. Yani o yatırımı da biz yapmışız. Yerel seçimlere giderken talep edilen bu ek bütçe gün gibi ortadadır ki israf bütçesidir ve seçim çalışmaları için kullanılacağı şüphesi oluşturulmaktadır. Belediye yönetimini bu ek bütçeyi gözden geçirmeye, yatırım yapılacak şekilde yeniden düzenlenmesi doğru olacaktır. Akçakoca'yı seven herkesi bu konuda duyarlılığa davet ediyorum. Ayrıca ek bütçe için belediye yönetimini referandum yapmaya davet ediyorum dedi. Yemenici gibi Yanmaz yönetiminin ek bütçe talebini israf olarak niteleyen C H P'li eski başkan Fikret Albayrak da meclisin ret oyu kullanması gerektiğini savundu. Albayrak sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Akçakoca Belediyesi meclisten ek bütçe talebinde bulunmuştur. Baktığımızda zamanında bize dana mı kestiniz diyenler altı ayda temsil ağırlama ödeneğini bitirmişler. Ek bütçe istiyorlar. Bu israf için ödenek talebidir. Yatırım için bir talep yoktur. Reddedilmelidir ifadeleriyle tepkisini ortaya koydu.